Yunanistan'ın Sky TV kanalında hafta sonları yayınlanan Yannis Piteras ve Yorgos Grigoriadis'in sunduğu İdekatyane adlı programda savunma sanayi ve askeri uzman olan Yannis Palioras katıldı. Bu programda Türk ve Yunan savaş uçaklarını ele almışlar. Şimdi bu programda neler konuşulmuş? Bunlara bir bakalım. Bugün burada belirli bir şey duymak istiyoruz. F35, F16, Rafal hakkında çok şey duyuluyor ne aldık ve Türklerin istediği şey ne? Bu yüzden şimdi sahada ne var görelim. Bizim elimizde ne var, onların neleri var. Tüm bu analojileri görelim. Ayrıca gelecekte neler olacak bunları da konuşalım. Türk Hava Kuvvetleri'nde şimdi ne var? Sayılar tam olarak ne kadar? Tüm bunlara bakalım. Her şeyden önce Türk Hava Kuvvetleri F-16'ya güvenir. F-16 onların hava kuvvetlerinin omurgasıdır. Bu uçaklarda onlardan çok sayıda var. 232 F-16 jetleri var. 30 adet F-4'e sahip ancak çok kullanışlı değil bunlar. Tabi bunlar resmi rakamlar. Gayri resmi olarak yarısından azına sahipler. Şu anda Türk Hava Kuvvetlerinde büyük bir kullanılabilirlik sorunu var. Basitçe söylemek gerekirse yedek parçaları yok. Sadece bu değil, pilotları var mı? Pilotların yarısı hapiste ve onların yerine geçenler de alanının iyileri değiller. Türkiye Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın yaptığı sonuçta bazı görüntüler gördük. Pilotlar o filoda sırayla sıraya girdiler. İşte gerekli olan görseli görüyoruz. 232F16 30F4 uçağı Bunların 120'si uçuyorsa bu onlar için en iyi senaryodur. Maksimum 120 jet uçabilir. Pilotlarla ilgili sorudan bahsetmiyorum. Resmi görebilir miyiz bilmiyorum. Bugünkü Türk Hava Kuvvetlerinin görüntüsünden bahsediyorum. Pilotları ak saçlı, göbekli yaşlı adamlar, tapkan ile bağdaşmayacak insan imajına sahipler, yüksek kaliteli savaş uçaklarıyla uçtuklarını hayal bile edemezsiniz. Burada bir tapkan filmine gönderme gelmiş sevgili Yannis Palioras tarafından. Yunanistan'da böyle şeylere bazen çok yapıyorlar. Devam edelim bakalım başka neler konuşulmuş. Bu açıklamaya göre biz de pilot olabiliriz. Bahsettiğim resmi gördüysen sen hala gençsin. Onlarda durum çok daha kötü. Şimdi Yunan Hava Kuvvetleri ile ilgili bir sonraki görsele geçelim. Bizde daha farklı bir görüntü var. Daha fazla savaş uçağı çeşidimiz var. 153 F-16, 25 Mirage 2000, 6 Rafal ve resmi olarak 34 F-4. Bizim jetlerimizde kullanılabilirlik durumu daha yüksek ve bu gördüğümüz gelecekte olacakların bir görseli. Yunanistan 83 F-16'yı modernize edecek. 18 Rafal'ın daha gelmesini bekliyoruz ve 20 ile 40 arası F-35'in gerçekleşmek üzere olan bazı taleplerimiz var. Türk Hava Kuvvetleri'nde modernize veya yeni tedarik projesi yok. Türkiye'nin sorunu da bu. Ana odakları bayraktar ve insansız hava araçlarına mı odakladılar? Şu anda Türkler Amerikalılara en azından F-16'yı yükseltmelerine izin vermeleri için dil döküyor. Ve aslında bu önceki neslin biraz modernizasyonu ile ilgili onlara herhangi bir özel avantaj sağlamıyor. Türklerin o F-16'yı bir daha göreceğini sanmıyorum. Türklerin odaklandıkları şey yeni savaş uçağı. Türkler bir savaş uçağı inşa ediyorlar TPX adında. Sunum 2023'te olacak ama ben bu jetin o tarihe kadar hazır olacağını sanmıyorum prototipin 2025 yılında uçacağını ifade ediyorlar ama motor yok. Bir şekilde bir motor elde etmeyi başarıp başaramayacaklarını göreceğiz. 2029'da düzenli uçuş olacak ve 2035-40'ta hizmet vermesi bekleniyor. Yani 18 yıl içinde evet her şey yolunda giderse ama dediğim gibi Türkler şu anda dronlara ağırlık veriyorlar. Burada bir parantez açalım. Yannis Polyaras'ın söylediği konuda şöyle bir ekleme yapalım. Milli Muharip uçağın ilk 6 adetlik F-110 motoru Türkiye teslim edildi ve 2023 yılında ilk hangardan çıkış ve motor çalıştırması yapılacak. Daha sonra diğer süreçleri göreceğiz. Burada ya kasıtlı olarak yani bilinçli olarak bu ifadeleri söylüyor Yannis. Çünkü motorun teslim edilden haberdar olmama ihtimali yok böylesine bir e, araştırma yapıp hani bu bilgileri elde eden birisinin e, bilinçli yapma ihtimali çok yüksek. Çünkü Yunan basında böyle şeyleri çok görüyoruz. Devam edelim konuşmasına. Ama bu bir yedek. Tamamen hava kuvvetlerinin yerini alabilir mi? Hayır. Bazı görevler yapabilir mi? Evet bunu yapabilir. Dronların hava kuvvetlerine karşı sorunu bir savaşçı dronla başa çıkabilir. Ancak bir drone savaş uçağıyla başa çıkamaz. Ama bir de Türklerin çok önem verdiği ve kimsenin pek önemsemediği bir parametre daha var. Balistik füzeler. Türkiye, Rusya'ya benzer bir dogmayı takip ediyor. Rus hava kuvvetlerinin Ukrayna üzerinde pek uçmadığını görebiliyoruz. Ancak seyir ve balistik füzeleri sürekli hedefleri vuruyor. Türklerin buna uygun geliştirdikleri projeleri var ve onlara çok sayıda bu tür füzelerin elde edilmesini sağladı. Düşmanı çok derinden vurma yeteneğini bu sistemlerle değiştirmeye çalışıyorlar. Yani senin söylediklerinden anladığım kadarıyla önümüzdeki yıllarda en azından hava kuvvetleri olarak Türk Hava Kuvvetleri'nden bir seviye yukarıda olacağız değil mi? 2025'te Yunanistan'ın 30 modernize edilmiş F-16 ve 24 Rafale ile Türklerden daha büyük, gelişmiş bir hava kuvvetleri olacak. Bu da 2026 civarında Yunanistan'ın Türkiye'ye karşı 10 yıllar sonra ilk kez hem nitelik hem de nicelik avantajına sahip olacağı anlamına geliyor. Bunları kullanmaya asla ihtiyaç duyulmamasını diliyoruz.